Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'a yepyeni bir güncelleme geldi. Bir dakika. Canlı yayın sesini açmam lazım biraz. Egoist Pati'nin canlı yayınını izliyorum da.
Chat no scope M24 devam mı?
Bir dakika arkadaşlar. Hah, tamam. Şimdilik böyle iyi. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Gösterebilir miyim bilmiyorum. Brawl Stars. Bakayım çıktı mı? Buradan gelelim. Arkadaşlar bakın. Yeni güncelleme 1 Temmuz. Yani dün gelmiş güncelleme. Ben dün oyuna girmedim. Yaz canavarları şey gelmiş arkadaşlar. Yaz canavarları diye bir şey gelmiş. Yeni tema gelmiş süper şehir arkadaşlar. Zaten ilk başta kapağında da göreceksiniz. Yeni oyun modu oyuncu bilgisayarlara karşı. Wow. İyiymiş. Böyleymiş yani. Şimdi size hemen göstereyim. Allah'ım inşallah mobizen kayıt eder ya. İkide bir kayboluyor. Arkadaşlar bakın. Hemen bir kayıt alabilirsem alacağım. Evet arkadaşlar, orada da gördünüz. Hemen size şöyle galeriden göstereyim. Galeri. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Böyle bir çok güzel bir ana ekran geldi. Bakın burada Bee'nin kostümü var. Yeni gelecek karakter var. Max var. Tick'in kafası var. Bakın görüyorsunuz şurada. Bir dakika. Bir dakika. Şöyle yapabilir miyiz? Tamam, olmuyor. Bakın şurada yukarı sola bakarsınız, bakın tam bu. Bakın Tick'in kafası bu arkadaşlar. Tik de bu arkadaşlar. Yengeç Tik. Yeni kostümü. Ama hala Rosa'ya bir kostüm getirmedin. Supercell. Yani arkadaşlar bakın çok güzel şeyler geldi.
Kendi hesabımdayım kulüpte. Bu arada arkadaşlar şöyle göstereyim gelen kutusu. Bakın yazmışım ki beyler artık 60 kupa altı olanları almıyoruz. Haberiniz olsun demişiz. Eğer siz de 60 kupadan yüksekseniz kulübe gelin. Ne var ya? Eğer siz de arkadaşlar ne diyorduk bak unutturdu. Ne diyorduk? Eğer siz de bakın ben burada bayağı bir kişi, bir dakika. Ad rengi. What? Arkadaşlar bu adam hile mi? Bu adam hile mi? He arkadaşlar şunu da göstereyim. Heh. Allah'tan o adama bakınca geldi. Arkadaşlar bakın artık uzadı. 16.000 geldi. 18.000, 20.000, 22.000, 23.000, 24.000, 25.000, 27.000, 28.000, böyle bayağı gidiyor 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 ve yeniden 50.000'de bitiyor. Oh be. Teşekkürler Supercell. Yeni şeyler getirdiğin için teşekkürler. Böyle geldi. Arkadaşlar bakın buraya Brawl Pass'ta böyle gelirseniz baya zor çekmeniz. Şurada bir dakika.
Şurada yeşil bir şey var ya. O Spike'ın atkısı arkadaşlar. Şöyle bir dil değiştirerek hemen bir kutu açalım. Bunu yapalım hemen. Dil değiştirdim arkadaşlar. Ve kutuyu açtım abi. Bok çıktı. Boş çıktı. Çok iyi. Hemen şuradan yeniden bir dilimizi Türkçe yapalım. Aa, Egoist Taç 1'e düştü. Neyse arkadaşlar bakın. Böyle bir harita gelmiş. Ben buna... Bu demek ki yeşil geçişmiş. Ben onu bilmiyordum. Haritalara bakalım bir. Bu ne? Çok garip bir tane daha harita gelmiş. 2000 göl gelmiş. Aa, evet bak dediğim buymuş. Gazi Vadisi. Parıltı. Yumurta kabuğu. Bu ne oğlum? Nehir yanı. Ara mağarası. Aa, burada saklambaç yapılır ha. Ciddiyim, burada saklambaç yapılır. Mağara arası, zaten bunları biliyoruz. Hazine avı, bakış açısı, güvenlik merkezi, karanlık, geçik falan filan falan filan. Aa, bakın bu harita da yeni gelmiş. Şu anda çok bilmediğimiz şeyler var. Soba borusu klanında benim adım neden böyle? Nereden yapıyorsunuz oğlum? Bir dakika, telif yiyeceğiz. Bilmiyorum abi, çok garip şeyler gelmiş.
Bakalım bu sefer kod işe yarıyor mu? Evet, hala işe yaramıyor, zaten bunu biliyordum. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen videoyu durdurup bir de hesap değiştireyim. Evet arkadaşlar, hemen hesap değiştirdim. Ezik bir hesabıma girdim bu arada. Ezik bir hesap bu. Böyle şeyler var. Zaten arkadaşlar şöyle YouTube'a gireyim bir dakika. Gmail gözükecek yoksa. Evet arkadaşlar, geldim. Kanalımdayım. Bir dakika. Ha arkadaşlar, bakın kanalım bu. Şöyle bir sürü videolarım var. Bakalım oynatma listelerim gözüküyor mu? Neyse, şu aşağıdakine bakayım. Neyse, onu göstermeyelim, sonra göstermeyelim. Ha arkadaşlar bakın. Şöyle bir video paylaşmıştım. BS Brawl Stars güncellemesi çok iyi diye bir video paylaştım. 15 abonede yüzümü göstereceğim. Hala fikrim var. Eskiden bir karar vermiştim. Gözümü göstereceğim. Ama göstermedim. Hala 15 aboneye saklıyorum. Kanalımın adı Oyun Vakti, aşağılara inerek bu Primo, El Rey Primo resmiyle bulabilirsiniz. Oyun Vakti 11 abone. Çok güzel reklam yaptık. Evet arkadaşlar, yani gördüğünüz gibi güncelleme bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.